TUSDATA Ankara Merkez'den herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz biz sizinle sürekli röportajlar yapıyoruz. Aynı zamanda bugün Perşembe, bu kaydı aldığımız gün ve her Perşembe saat dokuzda TUSDATA Max'ın Instagram kanalından da sizinle canlı yayınlar yapıyoruz. Şimdi oradan sürekli sorular soruyorsunuz. Biz de TUSDATA ailesi olarak size oradan sorularla cevap veriyoruz. Oradan gelen çok önemli bir soruyu ben bugün topladım ve izniniz olursa birazdan Sami abiye soracağım ve onunla birlikte bir konuşma yapacağız. Öncelikle bir he, hoş geldin diyelim her hafta olduğu gibi. Hoş geldiniz Sami abi.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
İyisinizdir umarım.
Teşekkür ederim, sağ olun hocam.
Bu hafta büyük bir sorunsalımız var. Pediatri sorunsalı. Son zamanlarda en çok gelen sorulardan bir tanesi bana TUSDATA Max üzerinden. Ya hocam bizim pediatri notlarımız çok uzun. Binlerce sayfa böyle geliyor. Binlerce sayfa, işte içine giriyoruz bir türlü okuyamıyoruz. Okusak da tekrar edemiyoruz. Bir de içinde tablolar var kocaman. Ben de öyle olunca bunu primer size sormak istedim. Nedir abi bu pediatrinin sorunsalı?
Evet, zaman zaman bize de geliyor hocam. Sosyal medyada da e, böyle insanların bağımsız şekilde bunu paylaştıklarını, tartıştıklarını görebiliyoruz. Pediatri ile ilgili e, kısa ama etkili e, kaynak arayışı içerisinde insanlar. Anlayabiliyoruz. E, tabii pandemiyle beraber gelen bir alışkanlık var. Kısa olsun, etkili olsun, çabuk tüketelim, çabuk bitirelim gibi. Ama bazen hayat böyle olmayabiliyor.
Tabii pediatri hiç.
Pediatri, pediatri dediğimiz şey nedir hocam? Önce ondan bahsedelim. Pediatri dediğimiz şey her şeyin küçüğü. Bir kere bunu bilmek gerekiyor. Yani meslektaşlarımız bütün tıbbın küçüğü.
Bütün tıp yani. Küçük.
Yani dahiliye dediğimiz şey, hadi kardiyoloji, göğüs hastalıkları, hematoloji, onkoloji, nefroloji, romatoloji, endokrinoloji, gastroenteroloji, hepatoloji, geriatri.
Gastroenteroloji. Bu kadar. on tane bir.
Geriatriyi saymayın. Kalanların tamamının başına bir de pediatrik koyun.
Evet.
Dahiliye eşittir pediatri oldu mu? Oldu. Bir de pediatrik nöroloji.
Onu da ekleyin yeni bir bölüm.
Onu da ekleyin üstüne. Ondan sonra metabolizma hastalıkları diye bambaşka bir chapter ekleyin. Yok.
Enfeksiyon ekleyin, radyoloji ekleyin.
Ondan sonra yeni doğan ekleyin hocam. Yeni doğan diye bir şey yok.
Yepyeni bir bölüm. O da çocuğun küçüğü.
Ee, tabii. <laughs> Evet. Yeni doğan, büyüme, gelişme, beslenme, aşılar, bağışıklama, immünoloji, alerji, bunlar dahiliyede olmayan ama pediatride olan konular. Yani aslında doğal olarak pediatri her şeyin küçüğü olması itibariyle dahiliyenin neredeyse yüzde altmış yetmiş daha fazla hacmine sahip bir branş.
Fazlası. Çok çok haklısınız abi. Evet.
Bunu böyle kabullenmekten başka bir çaremiz yok.
Yani önce gerçekleri kabul edelim diyorsunuz.
Gerçek bu.
Göz.
Nelson çift sütuna bit gibi ince karakterlerle yazılmış ve altı bin sayfa.
Evet. altı bin sayfa.
Bizim ders notlarımız bugün itibariyle altı yüz on beş sayfa ders notumuz var hocam.
Yani yüzde onu Nelson'ın ve sınavda Nelson'dan sorumlular yani. <laughs> Bu kadar basit.
Aynen Nelson'ın her yerinden soru gelebilir hocam.
Sorum. Evet.
Yani altı yüz on beş sayfa. Eskiden tabii biz spotlar, sorular, sayfanın üçte biri boştu. Böyle large large gidiyorduk. O zaman belki biraz daha fazlaydı ama şimdi ders notlarımız hocam altı yüz on beş sayfa.
Tabii son iki yıldır böyle değil. Tabii.
altı yüz on beş sayfalık bir ders notu pediatri gibi tıbbın en uzun branşı için çok değil hocam.
Hiçbir şey. Bir de tek kitap da değil yani altı yüz on beş sayfa.
Normal. Normal hocam. Eğer bir öğrenci kardeşimiz tıp fakültesinin beşinci sınıfında ise, dördüncü sınıfında ise, hatta beşten altıya geçiyorsa, pediatri için kaynak arıyorsa altı yüz on beş sayfalık kaynak çok değil.
Yani
Ama sınava son altı ay kalmış ya da mezun olmuş, evet o arkadaşlarımız ya vaktimiz çok dar, bu vakte göre biz tekrar edemiyoruz derlerse, relatif bir değerlendirme yaparlarsa doğru olabilir.
fazla gelebilir.
Ama ders notlarımız altı yüz on beş sayfadır. Belki eski notlarımıza falan bakıp da bir şeyler söyleyen varsa onlar biz, biz geçeli iki sene oldu, iki sene oldu, iki seneden beridir ders notlarımız altı yüz on beş sayfa ve Nelson'un geçen sene çıkan textbook'uyla tam olarak uyumludur.
O eski değil. Tabii iki sene oldu. Yani yüzde onu. Peki abi ikinci sorulardan bir tanesi ise işte tablolar çok büyük diyorlar. Şimdi bu tablo meselesi ne?
Evet.
Gerçekten bu bana çok soruyorlar da ben görmediğim için bir şey diyemiyorum.
Hocam,
Elimde yok çünkü ama.
hocam şöyle haklılar. Nelson'un iki bölümü çok büyük oranda tablo içeriyor.
Evet.
Bir tanesi yeni doğan, bir tanesi de kardiyoloji.
Evet. Algoritmalardan dolayı.
Ee, ve hastalık eşleştirmelerinden dolayı işte annenin aldığı ilaçlar yeni doğan etkileri. Bütün ilaçları bir sıra halinde koyuyor, karşısına yazıyor.
Koca tablolar.
Hocam bu tabloları koymak zorunda kalıyoruz.
Çünkü her noktasından soru geliyor.
Sebe-, sebebi şu. Sınava giden hocalar o tabloyu açıyor. En kolay soru hazırlama yolu tablo. Tablodan soru hazırlıyor. Onun için o tabloyu koy, tek referansı var hocam pediatrinin. Nelson.
Tabii.
Nelson'daki tabloyu oraya koymazsanız olmaz.
Evet.
Notunuz eksik kalır. Ama hocalarımız ders anlatırken o tabloyu nasıl okumaları gerektiğini, nerenin nereyle nasıl hatırda kalabileceğini gayet güzel anlatıyorlar. Aslında böylece tablo anlatım eşliğinde kolaylaşıyor. Yani her tarafı tablo. Hayır, yeni doğanla kardiyoloji kısmında tablo, büyük tablolar var. Ama o tablolardan vazgeçmek mümkün değil. Çünkü her satırını gerçekten sorabiliyorlar. Neyi nasıl okumaları gerektiğini hocalarımız anlatıyor. Tablo olayının gerçeği budur hocam.
Yani abi şimdi ben de öğretim üyesiyim üniversitede ve tablodan soru hazırlamak çok kolay oluyor. Çünkü şıklar hazır oluyor.
Evet.
Bir satırı seçiyorsunuz, diğer şıklarda diğer satırlar. Hiç hata olma ihtimali yok, referansı hazır, soru sorulma potansiyeli çok yüksek. Ama burada da bir ders dinleme önemli oluyor.
Hocam tablo nimet mi? Bu açıdan bakıldığında Nimet.
Ama dinlemek lazım işte.
O tablo, o tablodaki yazanlar metin halinde yazsaydı daha karışık olacaktı. Doğru mu? Doğru. Tablo büyük olduğunda insanın gözünü korkutuyor mu? Bu da doğru.
O zaman abi şu, kabul etmez.
Meslektaşlarımızın bunu kabul etmeleri gerekiyor.
Şöyle toplayalım o zaman. Totalde altı yüz sayfalık üç cilt bir kitabımız var. Yani iki yüzer sayfalık üç tane cilt.
Evet. Evet hocam.
Dolayısıyla da bu da yüzde onuna takip ediyor NASA'nın. Tablolarının olması zorunluluğunu konuştuk. Yani aslında o söylenilen binlerce yani sayfadır lafı falan tamamen bir sosyal medyanın her zamanki olduğu gibi karalama kampanyası.
Tabii hocam, bir de hocam bir de sosyal medyada insan yazıyor, Drakula yazmış ismine.
Kim olduğu belli değil.
Şimdi Drakula kim?
Kim?
Belki de seni kötülemek isteyen e, bir e, şeyin,
Belki de. Ya da seni kötü etkileyip sınavda kazanamamanı sağlayıp bir kişiyi daha elemek isteyen birisi.
ya hadi öyle demeyelim hocam. O, onu çok kötü niyetli bulalım <laughs> ama yani e, sonuç itibariyle e, ismini saklayıp da TUSDATA'yı bu konuda itibarını zedeleyelim diye özel çaba sarf eden biri yazıyor olabilir mi?
<laughs> Vallahi yapar mı yapar yani. <laughs> Olur tabii.
Olabilir.
Tabii ki olur abi.
Ya bir tane kursiyerimizdir, eski kursiyerimizdir. E, yasal olmayan bir şey talep etmiştir bizden ya da fazlasını talep etmiştir. Bizim bir şubemizde demiştir ki ya bak bu buna hakkın yok, ben bunu yapamam demiştir.
O da karalanmıştır.
Tamam, ben ömür boyu sana düşman olacağım, her yerde karalayacağım demiştir. Yazıyordur. Var bunlar hayatta.
Vallahi abi onlar kendileri bilirler.
Hocam bunlar hayatta var.
Var.
Karşılaşıyoruz. Ee, fark edersek e, bir hatamız varsa bir kere düzeltmeye çalışıyoruz.
Düzeltiyoruz.
Olabilir hocam, dört yüz tane insanla çalışıyoruz.
Tabii tabii.
Ama bunlar oluyor. Kara propaganda olarak yazılanlara itibar etmemeleri hepimizdeki insanlar hocam. Biz hekimiz.
Aynen abi.
Bu ülkede bu ülkede çok yüksek puanlarla, çok iyi sıralamalarla giriyoruz.
Gelsinler bize sorsunlar gerçeklerini. Aynen öyle.
Bizim bu kara propagandaları anlayabilecek zekamız var diye düşünüyorum.
Peki abi o zaman e, bunu bir kenara bırakalım. İkinci sorulara bakalım. Yine bana gelen çok fazla sorulardan bir tanesi. Hocam tamam da soruları çok zor geliyor pediatrinin ve e, özellikle şöyle bir şey sormuşlar. Hocam biz klinisyen vaka sorularındaki soru, yani vaka kitabındaki soruları neredeyse çözemiyoruz. Çok kazık sorular. Böyle bir alt çizmişler, çok kazık. Gerçekten çok kazık mı abi? Siz soruları bilirsiniz.
Hocam birincisinde hakları var. İkincisinde durum biraz farklı. Pediatrinin soruları bazen zor geliyor.
Evet.
Bazen değil, son dört beş sınavdır böyle geliyor.
Evet.
Hocam neden böyle? ÖSYM'nin hocalara soru hazırlatmasında bir sıkıntı var. Ve pe- pediatri, dahiliye ve e, işte cerrahi, kadın doğum. Bunların içinde de en belirgini pediatride hoca soru hazırlamaya gittiğinde YUDUS'a ve TUS'a beraber soru hazırlıyor.
Hmm, O kötü haber.
Kafasındaki seviye algısı kayboluyor.
Kayboluyor.
Bazen hocam bir böbrek hastalığı ile ilgili YUDUS'ta daha kolay, TUS'ta daha zor soru gelebiliyor.
Gelebiliyor.
Bu soru hazırlamaya giden hocaların vicdanıyla, dikkatiyle ilgili bir konu. Ee, biz her sınav sonrasında TUS sorularının haklarını satın almak için ÖSYM'ye başvuruyoruz.
Evet.
Başvurduğumuzda sonuçta bu ülkede kabul edilen bir kurumuz, yasal bir kurumuz, özel sektörüz ama yasal bir kurumuz.
Evet. Evet. Yasal.
Bazı raporlar hazırlıyoruz ve o soruları satın aldığımız birime ya lütfen şunu ilgililere de iletin diye iletiyoruz. Pediatri ile ilgili bu sorunu da iletiyoruz.
İlet.
Yani bu doğru olmuyor, seviye burada yandal düzeyine kayıyor diye. Meslektaşlarımız bu konuda kısmen haklılar. Bazen gerçekten çok uç şeyler e, soru olarak gelebiliyor. Ha, buradaki zihin, zihnimizi yönetme şeklimiz nedir hocam? Zaten hiç kimse iki yüz yapmıyor. O soruları TUS birincisi de yapmıyor.
Aynen öyle.
Bütün diyeceğiniz şey şu: sorular iki yüz değil, yüz seksen beş soru. Gerçek yarışma yüz seksen beş soru üstünden yapılıyor dediğimiz dakikada on beş soruyu yok saydığımız dakika, yok saymak zorundayız hocam.
O yüz seksen beş. Hatta yüz seksen diyelim yani. Aynen öyle abi.
Yok saymak zorundayız. Gerçekten o detaylara girecek olsak hocam, iki soru yakalamak için fazladan altı yüz on, altı yüz on beş sayfa not bin iki yüz sayfa olur.
İki senede. Aynen öyle. İki katına çıkar.
Çünkü hangi detaydan soracağını bilemiyorsun ki.
Her noktayı açıp sorabilirler ya.
Onu yazmamak, yazmaktan daha iyi hocam.
Aynen öyle abi.
Meslektaşlarımız lehine daha faydalı.
Yani bu, bu çok doğru bir yaklaşımdı abi. Çok teşekkür ediyoruz. İyi bir yaklaşımdı bu. Peki son soruyla o zaman bu pediatri sorunsalını kapatayım.
Hocam çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
Vaka kitabını sormuştunuz.
Evet, onu şimdi buraya da bağlayacaktım da o yüzden abi.
Hocam vaka kitabımız ile ilgili bizim kliniklerde, daha doğrusu klinisyen vaka kitapları serimiz gerçekten çok tutuldu. Biz nasıl bir hızla satıldığını tahmin bile edemiyoruz. Bazen şu zaman basalım diyoruz. Ondan önce pat diye bir bakmışız bitiyor.
Bitiyor.
Niye?
Ama çok da soru yakaladı abi ya.
Niye? Hocam bir vaka, beş soru, tek açıklama. Hızlı akıyor.
Evet.
Ve konunun bütün yönlerini entegre bir şekilde öğrettiği için meslektaşlarımızın gerçekten çok beğenisine ee, evet.
Hem konu tekrarı oluyor hem soru görmüş oluyorlar yani.
Evet hocam. Ee, şimdi pediatri vaka kitabı ile ilgili biz geçmişte YUDUS kursiyerlerimiz de alsın diye araya gerçekten YUDUS düzeyinde sorular hocalarımız koymuşlar. Zaman içinde bunu geri bildirimlerden fark edince bundan yaklaşık iki sene kadar önce hocalarımızla bir araya geldik, pediatri hocalarımızla. Dedik ki hem TUS hem YUDUS olmuyor. TUS çalışanlarımız için bu yavaşlatıcı bir unsur. Zaman zaman moral bozucu bir unsur olabiliyor mu? Oluyor. O zaman dedik bir şey yapalım. Bu soru kitabından TUS'a uygun olmayanları çıkartalım.
T U S vaka kitabı olsun.
Çok iyi.
Tam tersi, mevcut o eski soru kitabının üstüne beş yüz altı yüz kadar daha vaka da koyalım.
Yudus'la da olalım.
Yudus vaka kitabı olsun.
Yudus kitabı. E süper.
Yani biz bu ikisini ayıralım birbirinden dedik. Gerçekten ayırdık hocam. Üstüne beş yüz vaka koyduk. Yudus vaka oldu. Yaklaşık beş yüz soruyu çıkardık ve hızla tekrar edilebilir bir boyutta aynı diğer branşlar gibi. Bu muhtemelen eğer size bu eleştiriyi yazan kardeşimiz elindeki kitaba bakarsa eski eski baskılardan,
Şimdi ben muhtemelen hakim olmadığım için bu konuya bir şey diyemedim. Aynen şöyle yazmıştı bir tanesi. Hocam ya bu sorular çok kazık. Aynen böyle yazmış. Öyle olunca anladım ki muhtemelen bir önceki baskıyla.
yani hocam iki, iki sene bir önceki değil belki dört beş baskı geçti.
Hmm, iki sene üstünden basıldığı için.
Çok da hızlı e, basıldı. Yeni çalışan meslektaşlarımız çok memnun. Özellikle onlara da döndük. E, ne diyorsunuz? Hala bir seviye sorunu varsa seviye sorunu çözelim diye konuştuk ama böyle bir seviye sorunumuz yoktur. E, durum bu hocam. Vaka kitabı ile ilgili de.
O zaman, o zaman abi çok uzatmadan çok kısaca bir de şunu sorayım, sizin vaktinizi çok almayayım. Peki referanslarımızda bir sorun var mı TUS'la ilgili?
Hocam,
Kitabımızda ya da soru kitaplarımızda.
hocam şimdi pediatriden normalde yirmi beş tane soru geliyor.
Evet.
yirmi beş tane sorudan son sınavlarda bir tanesini çocuk psikiyatrisi soruyorlar.
Evet.
Çocuk psikiyatrisi bizde küçük stajlarda anlatılıyor.
Evet.
Dolayısıyla yirmi dört soru üstünden değerlendirmek zorundayız.
Evet.
Bu aklın yolu bir.
Bir. Çünkü başka yerinde dersi.
Yani yok ya bir tanesi gelse dese ki ya yok kardeşim bu böyle değil. E, yirmi beşten değerlendireceksin, mantıklı olmaz.
Olmaz.
İkincisi hocam enfeksiyon soruyorlar iki tane ama pediatrik enfeksiyon, döküntülü hastalık, klinik sormuyor. Mikrobiyolojik tanı soruyor.
Tabii enfeksiyon sorusu.
E ne yapacağız şimdi? Bütün mikrobiyolojideki tüm bakterileri, tüm virüsleri, tüm parazitleri, tüm mantarları pedi- pediatri notunda da mı anlatacağız?
Burada da mı anlatacağız? Hayır.
Çok mu mantıklı anlatmak? Hayır değil hocam. O mikrobiyolojiden yapılacak.
Evet.
Mikrobiyolojiden burada duplikasyon yapıp da notu kabartıp da iki tane daha referans vereceğiz diye biz de onları mikrobiyoloji sorusu kabul ettik hocam.
Evet. Doğru.
Aklın yolu birdir.
Doğru.
Doğru olan da budur.
Evet.
Adam, soruyu soran adamda problem var. Sor ama sen bunun endokarditini sor. Sen bunun e, bronşiyolitini sor.
Ama onu sormuyor.
Sen bunun pneumonisini, pneumonisini sor. Sen bunun sen bunun piyelonefritini sor.
Direkt hangi boyayla boyanmasından giriyor işin içine.
Yani kliniğini sor, bu kitaplarda var.
Evet. Ama onu sor.
Ama sen mikrobiyolojik ajanları tek tek sorarsan bu kitaplarda biz baştan sona mikrobiyolojiye yer veremeyiz, vermemeliyiz. Yani aslında pediatri yirmi iki soru.
Zaman önemli.
Hocam yirmi iki sorudan bizim kaçırdığımız ya bir soru ya iki soru son sınavda.
E o da yani.
O da yandal düzeyi soruları olduğunu zaten konuşmuştuk. Onları koymayalım zaten notu hocam.
E zaten buna gerek de yok yani.
Kaldı ki, kaldı ki hocam mesela dahiliyede bu kadar zor bir süreç yok. Genel cerrahide yok, kadın doğumda yok bu sorulardan. Yani e, Bu sorulardan ikisini mikrobiyolojiden zaten yapar insanlar.
Gerek de yok ha bu kadar yapmalarına.
Birini de çocuk psikiyatrisinden yaparlar.
Yani.
E, kalanını yapan da TUS birincisi zaten olur hocam.
Tabii birincisi oluyor yani bununla beraber.
Bizim, bizim bir referans problemimiz yok hocam.
O zaman, o zaman Sami abi kapatmadan önce videoyu şunu söyleyebilir miyim?
Net. Hocam,
Pediatri sorunsalımız yok yani.
e, yani benim en son söylemek istediğim şey şu hocam. E, pediatri sorunsalı şöyle var. Sınavı yaklaşmış. Daha önce pediatri çalışmamış. Ben tekrar edebileceğim bir kaynak olarak ne çalışayım diyenlerde bir pediatri sorunsalı var.
Evet, onların çünkü bu kadar altı yüz sayfayı bir anda sınava yakın çalışmasına imkan yok.
Bunu evet göz korkutuyor. İşte biz de onlar için hocam düşüne taşına dört baskıdır artık iyice demlendi ve olgunlaştı. Spitus kitabımızı çıkardık.
Çok seviliyor.
Ben bunun çok kıymetli bir kaçış yolu olduğunu düşünüyorum.
Aynen öyle.
Hiçbir konuyu eksik bırakmadan hocam, pediatrik aciller, pediatrik yoğun bakım dahil.
Dahil.
Hiçbir konuyu eksik bırakmadan burada anlattık. Nelson'un en son baskısına göre yeniledik. Çıkmış TUS sorularını baştan sona gözden geçirdik. Bir tanesinin bile bilgisi yer almıyorsa araya bu dördüncü baskıda koyduk.
Onları gelsin söylesin.
Daha önce anlattıklarımızdan gelen geri bildirimler, sosyal medyadan gelen geri bildirimler tamamını inceledik ve yaklaşık bakalım hocam en son yüz doksan sayfa.
Bütün pediatri bu kadar.
İşte bu sorunsalı ortadan kaldıran çözümdür hocam.
Bu dördüncü baskıda hiç eksik kalmaz.
Bu, bu artı çıkmış TUS ya da bu artı bol soru, bu artı vaka pediatri sorunsalını çözecek formüldür.
Bitti.
Bu formülü izlerlerse bize hak verecekler. Bunun bir reklamdan öte dürüstçe yapılmış bir konuşma olduğunu, bir çözüm, bir çözüm olduğunu.
Onların iyiliğine bir konuşma olduğunu.
Çünkü yüz doksan sayfa tekrar edilir hocam. E, o kadar da edilecek hocam ya.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Edilecek abi.
Yani edilecek, başka da yolu yok bunun.
Koskoca pediatri yani bu.
Uykudan fedakarlık edilecek, efendim hobilerden fedakarlık edilecek. Bu bir yarışmalı sınav ise fedakarlık da olacak ama göz korkutmayacak bir formülü sorunsalın içerisine koyduk hocam. Çözümü, çözümü de budur.
Çok teşekkür ediyoruz abi. O zaman ben sorunsal var dedim ama son dakikada sorunsalı da Sami abi ortadan <laughs> kaldırdı çözümüyle. Arkadaşlar bu akşam ben de bundan bahsedecektim. Çok iyi oldu. Lütfen pediatri ile ilgili kafanızda olan o bana gönderdiğiniz karmaşık soruları yok edin gitsin. Ortada iki tane gerçek var. Ya altı yüz sayfayı uzun dönemde okursunuz ya iki yüz sayfayı bir ay içinde hemen okuyur bitirip sınava da girersiniz. O yüzden eksik hiçbir noktanız yok. Çok teşekkür ediyoruz Sami abi açıklamanız için. Bu sorulara da cevap bulduğumuz için mutluyuz açıkçası. Bir sonraki röportajda
Belki Spitus için hocam böyle sorunsal diye görenler için şunu önerebilirim. Muhakkak bir tür hocalarımızdan dinlemeliler.
dinlesinler. Tabii.
Çünkü vurgu, mekanizma, neyin önemli olduğu, nerenin önemli olduğunu birinci kez not alırlarsa ikinci tekrar zaten hızlı akacaktır.
Çok hızlı gidiyor.
Bu da onlar için hız yoludur.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki toplantımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.